yetmiş iki yaşındayım. Ben ilkokulda okuduğum alfabe uyu uyu yat uyu alfabesiyle okuduk biz. Bizi uyuttular. Dinimizi öğretmediler. Bize öğretmiyorlar bunu, öğretmiyor. Abi Kurban Bayramı fakir fukara et yesin. Başka bir şey yok ki. Dağıtılma, ya zaten dağıtılmazsa bu kurban değil, küp kurban olur. <laughs> Buzdolabı kurban olur. Olur mu öyle saçmalık? Ya fakir fukara et yiyecek. Satılamaz. Adak kurbanı yenilemez ama kesilen bu, bu bayramın kesilen kurban yenir.
O da üçte biri.
Üçte bir, üçe de üçe böleceksin zaten. Üçe böleceksin. Ama bunda bu yenmez.
Ama adak adadığımız kurban yenmez.
Parasını alır yersin. Kilosunu alırsın yersin. Söyle.
Peki adak kurbanı neden kesilir abi?
Adak yemin edersin. Bir şeyin olması zuhur ettiği zaman Allah'a akit imzalarsın. Dersin ya Rabbi ben şu hastalıktan kurtulayım. Oğlum askerden gelsin, kızım gelin olsun veya da bir araba alayım, ev alayım. Allah'la bir akit sözleşme imzalıyorsun. Bu yerine gelmediği zaman e, senede ödemediği zaman icraya veriyorlar. Bu da icraya gider.
Onu yapmamız gerekiyor.